Onur Fıfa on beşte yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet. En son Afrika Kupası, Menajerler Kupası'nda Afrika ile karşılaşıyormuşuz. Evet, işte size o büyük sürprizi sonuç verdi. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin o müthiş kadrosu sizlerle. Evet. Kalecimiz Tolga, Ömer Toprak, Ömer Toprak ve Ersan Gülüm defansta. Sağda ve solda iki Fenerbahçeli, Caner ve Gökhan. Çaykur Rizesporlu Murat Dere var. Ve sağda da Gökhan, gene bir Gökhan daha, Gökhan Töre. Ortada Hakan Çalhanoğlu ve takımın en iyisi olan Nuri Şahin. Forvet'te Burak Yılmaz ve Mevlüt Erdinç. Sizlerle devam ediyoruz Afrika'nın fil dişi ile Maghreb ile karşılaşıyormuşuz. Ben bu sefer spikerlik yapacağım sizlere. Spikerlik yap diyenler olmuş. Evet. Gene kasacak ama biz bu maçı kazanacağız. Kazanacağız. Gol çaldığında da marşımız duyulacak. Haydi Gökhan. Gökhan Töre. Gökhan gitti. Gökhan iyi aldı topu. Şimdi bıraktı Mevlüt'e. Mevlüt'ün gerisinde kaldı. Torricelli. Mevlüt baskı yaptı orada. Mevlüt'ün baskısı devam etti. Mevlüt orada. Araya girmek istedi, giremedi. Hakan'ın baskısı var. Hakan orada. Ömer. Ömer orada. Hakan. Mevlüt'ün pası. Burak. Burak aldı. Burak arkasında. Kafasına çarptı top Burak. Şimdi orada. Bir çalım. Ersal orada baskı yaptı. Haydi Ersal. Haydi aldı Ersal. Nuri. Nuri Şahin. Şimdi Mevlüt'e. Mevlüt. Bir kafa. Tekrar Nuri'ye doğru. Ondan sonra araya girdi. Şimdi Nuri araya girdi. Burak dokunamadı. Ömer savunmada ileri çıktı. Ömer. Şimdi orada Mevlüt. Hemen geri durdu Hakan. Sağda Gökhan'ın koşusu var. Gökhan Töre aldı. Gökhan rakibinin üzerine gitti. Gökhan geçti. Gökhan Töre. Bir kez daha rakibinin üzerine. Bu sefer rakibini okundu.
Şimdi paslaşarak oradan çıkmaya çalışıyorlar. Hakan orada geldi. Hakan Çalhanoğlu'ndan sıyrıldı. Şimdi Gökhan Gönül orada. Çok hızlı geldi, araya girdi. Gökhan, Mevlüt orada. Ondan önce savunma. Şimdi Rossi. Haydi Rossi. Rossi orada Ömer. Haydi Ömer. Luni orada baskı yaptı. Ersan Gül. Ömer orada. Hakan. Şimdi Mevlüt'e. Mevlüt Erdinç. O da Burak. Burak gitti. Burak. Orada Copert. Ayağında fazla açtı Burak. Şimdi Copert'ın pası orada Tossi'ye. Tossi. Ömer ileri çıktı Ömer. Ömer'den geçti top orada Ersal. Orayı kapatma çabasında. Ersal hemen geldi kapattı orayı. Ersal, to Ersal Gürüm orada. Çok şaşmalı bir pas attı. Şimdi orada Burak'a bir kez daha Kopert ve Burak. Kopert kafayı vurdu. Şimdi Mevlüt orada araya girmeye çalışıyor. Savunma kafayı vurdu orada. Hakan, Hakan Çalhanoğlu araya girmek istedi, giremedi. Hakan bir kez daha geldi. Ersal'la birlikte bu sefer Ersal orada. Hakan savunmada boşluk kaldı. Ersal ileri çıkınca o boşluğu hemen kapatmaya çalışıyoruz. Kapatın o boşluğu çocuklar. Evet, Ömer orada. Ersal bu sefer araya girebilecek mi? Giremedi gene. Ömer şimdi orada araya giremedi. Nuri ve iki sağ orta saha ve savunma oyuncusu golü buldu. Buldular. Golü kalemimize görüyoruz. Biz gol için yüklenirken onlar bir atakta golü buldular. Haydi moral bozmak yok. Haydi Gökhan. Bir çalıp. Gökhan Töre. Gökhan orada. Bir çalıp daha. Faul ya. Alırsın adamsın Gökhan. Haydi Gökhan. İki Gökhan'ın paslaşması Hakan Çalhanoğlu'na getirdi topu. Bir kez daha Gökhan. Ceza sahasında. Gökhan çekti. Ortası Burak'a doğru. Burak'tan önce savunma kafayı vurdu. Trossi'nin önünde kalır mı? Rossi'ye geldi top Trossi. Dokunamayınca orada. Şimdi Ömer ileri çıktı ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda bir sıfırlık üstünlükleri var. Haydi, haydi çocuklar atarsınız bir gol, bir gol. Biz Türkiye'yiz. Bizim kitabımıza pes etmek yazmaz. Haydi bu gençler neler yapmadı, bunu mu geçemeyecek? Haydi. Haydi onlar kim ya, onlar Ganalı. Haydi Ersal. Caner. Ersal orada, haydi Ersal. Mevlüt'e Mevlüt. Mevlüt'ten Burak. Burak aldı.
Burak Yılmaz takımın önlerinden biri belki de. Ama o da ayağından açtı. Rossi şimdi. Rossi'ye. Rossi Ersan geldi orada. Nuri ile Ersan geriye geriye dönme çabası. Şimdi orada ayak koyuyor. Gökhan. Mevlüt. Mevlüt. Bu sefer bir kez daha. Comfort orada alamadı. Burak. Burak çekti. Burak gole gidiyor. Haydi Burak. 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 Gol. Burak Yılmaz. Gol. Ya evet. Bir biri bulduk. Gol şarkımızı çaldı. Haydi. Burak Yılmaz'ın golü. Mevlüt'ün asisti. Burak golü. Şimdi orada Mevlüt araya girmeye çalıştı. Mevlüt zorladı. Olmadı. Mevlüt hala zorluyor. Hakan da orada artık ileri çıktı. Hakan sana bütün ilk yarı boyunca savunmadaydı. altmış üçüncü dakikada Hakan da ileri çıkmaya başladı Mevlüt'le birlikte. Onlar oraya sıkıştırdık. Haydi. Haydi sıkıştı onlar artık. Tutuşuyor onlar. Bu skor bize yetmez. Haydi. Evet. Burada Hakan. Haydi. Murat, Murat araya girdi. Murat. Murat'ın pası. Mevlüt. Mevlüt orada çekti. Bir çalım Mevlüt'ten. Mevlüt. Şimdi Burak. Burak orada. Şimdi Hakan'a doğru. Hakan aldı. Hakan orada kaybetti. Yapmayın bu hataları. Yapmayın. Vurdu. Savunma. Haydi Hakan. Hakan gitti. Hakan çekti. Hakan Çalhanoğlu. Hakan vuruyor. Top dışarıda. Hakan Çalhanoğlu. Müthiş gitti Hakan. Uzatmalara Giderse gene onu da ayrı bir bölüm olarak göstereceğiz sizlere. Her zaman yaptığımız gibi. Haydi çocuklar. Haydi. Haydi orada Ömer. Sekte Ersal. Nuri. Nuri Şahin aldı. Nuri kaleye baktı. Nuri vurdu. Top dışarı gitti. Nuri Şahin. Müthiş bir gol attı. Haydi Burak ikinciyi bekliyoruz senden. Kim oldu fark etmez. Bir gol yeter bize. Haydi yemeyin o golü. Haydi Ömer alırsın. Yerge seni bırakmayalım. Haydi Gökhan. Gökhan iki Gökhan'la geçemezsin sen. Sen kimsin iki Gökhan'la geçiyorsun? Ha, etkili geliyorlar. Gökhan Gönül. Çok etkili müdahale Gökhan'dan. Tehlike çok. Maçın kaderini değiştiren müdahalelerden biri. Belki de bu Gökhan'ın. Şimdi Rossi. Rossi ve Arslan. Rossi vurdu dışarıda. Rossi dışarıda. Evet, uzatmaları size ayrı bir bölüm olarak görüşeceğiz. Uzatmalarda görüşmek üzere.